Sanayi TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Ceylan Köseoğlu. Ekonomi rüzgarı başlıyor. Konut satış fiyatları yükselişe geçti. TÜİK'in açıkladığı verilere göre Türkiye geneli Ağustos ayı konut sayısı %11 artarak 123 bini buldu. Endeksa'nın verilerine göre Türkiye geneli konut satış fiyatlarında yıllık bazda %110 artış görüldü. Türkiye genelindeki konut metrekare satış fiyatı ise 22 bin lira bir konuta sahip olmakta ortalama 2 milyon 859 bin 610 lira olarak belirlendi. Türkiye'nin hizmet ihracatı yüzde kaç oldu? TÜİK 2022 yılı uluslararası hizmet ticareti istatistiklerini açıkladı. Türkiye'nin hizmet ihracatı 2022 yılında 47,6 milyar dolar, ithalatı ise 35,2 milyar dolar oldu. En fazla hizmet ihracat ve ithalatında Avrupa Birliği ülkeleri ilk sırayı aldı. OVP'de yer alan ikinci basamak emekliliğe kıdem tazminatının dahil edilmesi tartışmaları devam ediyor. Türk İş'ten kıdem tazminatının ikinci basamak olarak değerlendirilmesine tepki geldi. Türk İş, kazanılmış işçi hakkıdır, hiçbir şekilde aşındırılamaz ve taviz verilemez. Fedakarlığı servet kazananlar yapsın açıklamalarında bulundu. Balıkçılar mazot fiyatına tepki gösteriyor. Karadeniz, Marmara ve Ege Denizi'nde 1 Eylül'de başlayan av sezonu Akdeniz'de yeni açıldı. Balıkçılar artan mazot maliyetleriyle bereketli bir sezon geçiremeyeceklerini, 2004 yılında uygulanan ve devrim olarak nitelendirilen pompa fiyatının yarısına denk gelen fiyata akaryakıt tedariğinin sağlanmasını bekliyorlar. X platformu artık ücretli mi olacak? Tesla ve SpaceX şirketlerinin üst yöneticisi Elon Musk, X platformuna yönelik açıklamalarda bulundu. Musk, bot ve sahte hesaplardan kurtulmak için ücretli kullanıma geçmeyi düşündüklerini söyledi. Aylık alınacak ödemelerde düşük bir fiyatlandırma yapılması planlanıyor. Gündeme dair ekonomi haberleriyle karşınızdaydım. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.